Saklambaç. Yavuz, kız kardeşi Şeyma ve kuzeni Eymen bütün gün sıkılmadan çeşitli oyunlar oynadılar. Hava kararmaya başladığı için etrafı görmekte zorlanıyorlardı. Kışı genellikle evde geçirdikleri için bu güzel havada mümkün olduğu kadar dışarıda kalıp oynamak istiyorlardı. Ne yapacaklarını bilemiyorlardı ve yapacak bir şey bulamadıkları için Eymen
Sanırım ben eve gideceğim.
dedi üzgün bir sesle.
Ama hadi, hala başka bir oyun için zamanımız var.
Dedi Yavuz. Sonra
Bir fikrim var. Hadi saklambaç oynayalım.
Şeyma atıldı.
Ben de saklambaç oynayayım diyecektim.
Evet evet, kesin öyle diyecektin. Ben ne söylesem sen hep düşündüğünü söylüyorsun.
Yapma ya.
Dedi Şeyma yüksek bir sesle.
Asıl sen yapma.
Diye bağırdı Yavuz. Eymen üzgün ve sıkılgan bir şekilde yere baktı ve başını iki yana sallayarak
Hep tartışıyorlar ama yine de iyi ki varlar.
sonra bağırdı.
Tamam, hadi saklambaç oynayalım. Ben ebe olacağım.
Yakınlarındaki büyük bir ağaca dönüp gözlerini kapadı ve yüksek sesle saymaya başladı.
Bir, iki, üç, dört,
Şeyma ve Yavuz tartışmayı bıraktı. Birbirlerine bakıp saklanacak bir yer bulmak için farklı yönlere doğru koşmaya başladılar. Uzaklaşmalarına rağmen Eymen'in sesini duyabiliyorlardı.
kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Arkam, önüm, sağım, solum, sobe. Saklanmayanlar ebe.
Sonra döndü ve arkadaşlarını aramaya başladı. Eymen ağaçtan çok fazla uzaklaşmadan yakınlarında bulunan ağaç ve çalılıkların arkasına hızlıca koşup bakıp geri dönüyordu. En büyük ağacın arkasında olabileceklerini düşünerek oraya doğru koştu. Ama orada da değillerdi,
Buldum. Şu büyük çalının arkasına saklanmış olabilirler.
dedi kendi kendine. Oraya doğru koşmaya başladı ama orada da değillerdi. Tam bu sırada Yavuz saklandığı yerden çıkarak hızla sobe yerine geldi ve Eymen'den önce sobeledi ve Eymen'e sordu.
Şeyma'yı sobeledin mi?
Hayır, onu bulamadım. Vakit de geç oluyor aslında. Onu bulup eve gitmemiz gerekiyor.
Yavuz ve Eymen hep bir ağızdan bağırmaya başladı.
Hadi ama Şeyma, geç oldu. Neredesin? Çık hadi.
Hadi kuzen, çık artık.
Ama cevap yoktu. Tekrar tekrar arayıp bağırmalarına rağmen Şeyma'dan hiçbir cevap alamadılar. Eymen
Çık hadi. Ebe sen değilsin. Seni sobelemiş sayıyoruz.
dese de Şeyma'dan bir ses çıkmıyordu. Endişelenmeye başladılar. Sanki yer yarılmış da Şeyma içine girmişti.
Bu arada Şeyma kendine gelmeye başladı. Tek hatırlayabildiği şey bir ağacın arkasında saklanmaya çalışırken uçuruma benzer bir yerden aşağı yuvarlanmasıydı. Yukarıya doğru kafasını kaldırdı. Başının üstündeki küçük bir delikten birkaç yıldız görebiliyordu. Şimdi bir oyuğa düştüğünü anlamıştı. Ağacın köklerine sürünerek biraz yukarıya tırmanıp
İmdat! Yardım edin! İmdat! Yardım edin!
Duydun mu Eymen? Kardeşim yardım istiyor galiba. Bağırmaya devam et Şeyma.
Şeyma abisini duydu ve bağırmaya devam etti.
Buradayım abi! Buradayım abi!
Kısa bir süre sonra çocuklar sesi dinleye dinleye büyük bir ağaç gövdesinin yanına geldiler.
Hey, burada mısın?
Evet, saklanmak için buraya geldim. Ama bu çukura düştüm. Lütfen bana yardım edin. Korkuyorum. Burası çok karanlık ve dışarı çıkamıyorum.
Eymen
Yavuz sen Şeyma ile kal. Ben gidip dayımlara haber vereceğim.
dedikten sonra koşarak karanlığın içinde kayboldu.
Korkma, ben yanındayım.
Hayır değilsin. Sen yukarıdasın. Ben buradayım.
Şeyma'nın ayağı karanlıkta bir şeye çarptı diye bağırdı ve ağlamaya başladı.
Aa! <laughs>
Ne oldu? Sorun nedir?
Ayağım bir şeye çarptı. Korkuyorum.
Dedi Şeyma titrek bir sesle. Tam o sırada Şeyma'nın babası ve Eymen geldi. Şeyma'nın babası Şeyma'nın ağladığını duyabiliyordu ve Şeyma'ya sordu.
Şeyma, buradayım kızım. Korkma. Bir yerini incittin mi? Ağrın sızın var mı?
Hayır ama korkuyorum. Burada ayağıma bir şey değiyor.
Şeyma'nın babası kalın bir ipin bir ucunu kendine, diğer ucunu ağaca bağlayıp yavaş yavaş çukura inmeye başladı. Şeyma babasının geldiğini görünce ağlamayı bıraktı ve biraz sakinleşti. Babası mağaranın tabanına ulaştığında Şeyma sevinçle babasına sarıldı. Babası, "Korkma, seni buradan çıkaracağım," dedi. Bu sırada Şeyma'nın babası mağaranın ortasında battaniyeye sarılı bir şey gördü.
Yavuz, Eymen, burada bir şey var. Onu ipe bağlayacağım. Siz de yukarı çekin.
Tamam.
Diye cevapladı kuzenler. Çocuklar battaniyeye sarılı nesneyi iple yukarı çektikten sonra ipi çözüp tekrar aşağıya gönderdiler. Şeyma'nın babası ipi alıp kendi vücuduna bağladı. Şeyma'yı da kucağına aldıktan sonra tırmanarak yukarıya çıkardı. Sonra battaniyeye sarılı nesneyi de yanlarına alarak evin yolunu tuttular. Eve vardıklarında battaniyenin katmanlarını merak içinde bir bir açmaya başladılar.
Önce ahşaptan eski bir sandığa ulaştılar. Sandığın kapağını açtıklarında gözlerine inanamadılar.
Oo, aman Allah'ım. Göstermeye inanamıyorum.
Dedi Şeyma. Sandığın etrafında şaşa kalmışlardı. Sandığın içinde her renkte mücevherler, altınlar, elmaslar, yakutlar vardı. Hem de tüm boyut ve şekillerde. Çocuklar zenginiz, oley yaşasın diye haykırıyorlardı. Ancak anne ve babaları bu hazinenin başkasına ait olabileceğini ve bunu kendilerinin kullanamayacağını, öncelikle polise gidip hazine konusunda bilgi vermeleri gerektiğini söyledi. Çocuklar çok üzüldü. Şeyma da üzgün bir şekilde evet bunu ben buldum ama o bana ait değil. Bunları bizim kullanmamız doğru olmaz galiba dedi. Ertesi gün polis merkezine giderek olayı baştan sona anlatıp hazine sandığını teslim ettiler. Polis memuru hazinenin sahibini bulmak için araştırma yapacaklarını, bu konuda kendilerini bilgilendireceğini söyledi. Aradan birkaç hafta geçmesine rağmen polis Şeyma ve ailesini aramadı. Sonra bir gün Şeyma'nın babası iş yerinde çalışırken polisten bir telefon aldı. Şeyma'nın babası da Şeyma'yı aradı ve polisin kendilerini polis merkezine çağırdığını söyledi. Araba ile polis merkezine giderken Şeyma
Korkarım hazinenin sahibini buldular.
diye düşündü. Belki de hazinenin sahibi hazinenin bir miktarını kendilerine hediye edecekti. Kim bilir? Arabanın içinde hüzünlü bir hava hakimdi. Polis merkezine geldiklerinde polis memuru hazine sandığıyla birlikte odanın ortasında bekliyordu. Şeyma odaya girerken hazine sandığını görünce birden heyecanlandı. Polis memuru kendini tanıttı.
Ben polis memuru Mehmet Yıldırım. Tüm çalışmalarımıza rağmen hazinenin sahibini bulamadık. Bu durumda hazine sizindir.
Dedi. Çocuklar sevinç çığlıkları eşliğinde odanın dört bir yanında dans ediyorlardı. Polis memuru Şeyma'ya
Bu çok değerli bir hazine. Bu kadar parayla ne yapmak istiyorsun tatlı kız?
Bunun için biraz düşünmem gerekiyor galiba.
Herkes sevinç içinde evine döndükten sonra Şeyma hazineyi ne yapacağı konusunda birkaç gün düşündü ve kararını anne ve babasına açıklamaya karar verdi. Kararını açıklamadan önce Eymen'i de evlerine davet etmişlerdi. Şeyma'nın kararı şöyleydi.
Bulduğu hazinenin yarısını ihtiyaç sahibi mağdur ailelere dağıtacak, kalan kısmı Eymen ve Yavuz abisi ile eşit bir şekilde paylaşacaktı. Eymen
Bana da mı vereceksin?
diye sordu.
Tabii ki eğer sen ve abim bana yardım etmeseydiniz hala orada olabilirdim.
Dedi. Olan biteni sessizce dinleyen Eymen'in kardeşi Selim araya girerek
Şeyma, bu hazineyi benimle de paylaşır mısın? Paylaşmak güzeldir.
dedi. Çocukların gülüşmeleri eşliğinde Şeyma Selim'e de hazineden bir şeyler vereceğini söyledi. Şeyma'nın babası verdiği karardan ötürü kızını kutladıktan sonra çocuklara bir matematik sorusu sordu.
Çocuklar, hazinenin yarısının üçte birini alan birisi, hazinenin tamamının kaçta kaçını almıştır?
Yavuz heyecanla atılıp
Altıda birini.
dedi. O sırada Şeyma da
Ben de altıda bir diyecektim.
diye bağırdı. Sen diyecektin, ben diyecektim diye tartışmaya başladıkları sırada Eymen gülümseyerek
Yine başladılar.
diye mırıldanıyordu.